Merhaba sevgili arıcı dostlar. Bugün yirmi üç Şubat Cuma. Bugün arılığımızda mum eriteceğiz inşallah bakalım. Elimizdeki mumları değerlendirelim, boşa gidermeden eritelim. Uzun süre beklediği zaman onlar avlanıp boşa gidiyorlar. Şimdi bunu ateşimizin üzerine koyup içine su dolduracağız ve bu sudan kaynayan buharla buraya koyduğumuz petekler eriyip tenekemize dökülecek. Şimdi hep beraber ateşimizi yakalım ve mumlarımızı eritmeye geçelim. Evet, şimdi bunu oturtalım şöyle. Evet, gayet sağlam. Şöyle gelsin. Buradan hortum akacağı için. Şimdi buna suyu dolduralım. Evet, suyumuzu yarıya kadar doldurduk. Şimdi kaynamaya başlayacak birazdan. Evet, mumlarımızı bu şekilde eritmek bizim için biraz daha kolay olacak. Evet, buraya da böyle bir tel yaptım. Bu mumdan kalan pislikler burayı tıkamasın diye. Belki temizlemesi daha kolay olabilir. Şimdi ilk defa deneyeceğim bunu. Evet, ambalajı üzerinde. Bunu da çıkartmadım. Bunu da açalım artık. Evet, bunu da oturtmadan önce tabi bir saniye şu vardı. Şimdi bunu buraya göre koyacağız. Şöyle şurada yeri var. Heh, bu buraya oturdu. Şuraya şöyle bir hortum taktım ama bu artık erirse kullanmayacağız. Bakalım nasıl olacak.
Evet, kazanımızı da üstüne koyalım şöyle. Evet, gayet sağlam duruyor. Şimdi tenekemiz de burada. Eriyen mumlar oradan gelip buraya dolacak. Şimdi mumlarımızı da atalım İçine artık yavaş yavaş. Evet. Bunlar fazla beklemiyor maalesef. Avlanıyor, kurtlanıyor. O yüzden hemen bunları bu şekilde dönüştürüp değerlendireceğiz inşallah. Evet, mumlarımızı koyduk. Suyumuz kaynamak üzere. Kapağını da kapatalım. Evet. Şimdi artık suyumuzun iyice kaynayıp peteklerimizi eritmesini bekleyeceğiz. Biraz da odunlarımızı şöyle güçlendirelim ateşimizi. Hava da bugün on üç derece şu anda Beypazarı. Arılarımız yavaş yavaş hareketlenmeye başladılar. Bunları da göstereyim şöyle. Yavaş yavaş bir faaliyet var. Tabi bunlar şimdi su içmeye çıkıyorlar. Polen de getiriyorlar. Çiğdemler açıyor artık. Her ne kadar biz vadide olsak da burada da artık çiğdemler açmaya başladı. Evet. Evet, arılarımız güneşte kalanlar biraz daha erken hareketleniyor. Sinekler de uyanmış. Kovanımızın önünde bunlar ne yapıyorsa, güneşleniyor mu artık? Yoksa başka bir şey mi yapıyor bilmiyorum.
Evet, şöyle vadimizde çekelim. İnizü Vadisi. Bakın şimdi gölgede kalan arılardan hiç dışarıya çıkan yok. Güneş görenler hemen ısınınca arılarımız bakın hemen çıkmaya başlıyorlar. Aslında kışın arılıkta gölgelik olması daha iyi. Böyle bu tip havalarda arılarımız erken uyanmamış olur ve daha az stok tüketirler. Bizim gölgeliğimiz vardı ama şimdi direkler çürüdüğü için göçtü. Yeniden yapacağız bu bahar inşallah. Gölgede kalması şu an için daha iyi aslında. Evet, burada da bakın, kovanda ölen arılarımızı temizlik yapıp dışarıya atmışlar. Bu kovanımızda bir faaliyet olduğunu gösteriyor aslında. Hani arımızın öldüğünü değil ama içerideki arıların temizlenip dışarıya atıldığını gösteriyor. Evet değerli dostlar, arılarımız şimdi bu havada bol bol su içmeye çıkıyorlar. Onların su ihtiyaçlarını karşılamak lazım. Bizim burası e, vadi olduğu için hemen altımızda çay akıyor. Hatta sesi de geliyor. Arılarımız yakın olduğu için oradan içebiliyor ama hani sizin arılığınızda, yakınlarınızda su yoksa muhakkak arılığınıza bir suluk yapın. Arılarınız su içsinler. Çünkü şu çıkan arıların büyük çoğunluğu su ve polen için çıkıyor tabii bir kısmı da. Ama su muhakkak olması lazım. Evet, suyumuz kaynarken şöyle biz de etrafı çekelim biraz. Evet, karşı yamaçta mağaraları görüyorsunuz. Friklerin kaya mezarları. Şöyle biraz daha yakından çekelim.
Evet, mumumuz yavaş yavaş birikiyor. Bir tane bir kova erittik. Şimdi ikinci kovaya geçtik. Ortadaki hazine dolu. Oradan buraya doğru transfer oluyor. Evet, arılarımız da mumun kokusuna gelmeye başladılar. Evet sevgili dostlar, tekrar geldik arılığımıza. Cuma'ya gittik geldik. Allah kabul etsin inşallah Ümmet-i Muhammed'inkine, bizimkinde. Evet, ateşimiz sönmüş. Mumumuz burada donmuş. Şimdi tekrar ateşimizi canlandırıp mum eritmeye devam edeceğiz. Bu arada arılarımız da iyice dışarıya çıkmışlar. Evet, içinin içinin posasını boşalttık. Şimdi tekrar peteklerimizi atalım. Bazen içerideki posayı alıp boşaltmak gerekiyor. Çünkü tıkıyor gözleri. Bu arada ikindi vakti oldu. Allah Celle Celaluhu. Evet, hadi bakalım. Devam. Evet. <clears throat> Mumumuz erimeye devam ediyor.
Evet, işlemimiz bitti arkadaşlar. Kazanımızı kaldırdık. Evet, burada mumumuz gördüğünüz gibi yarım tenekeden birazcık fazla oldu. Bakalım donduktan sonra kalıbından çıkartacağız. Kaç kilo gelecek onu da tartarız inşallah. Evet sevgili dostlar, mumumuzu çıkaralım bakalım. Ne kadar gelmiş bir bakalım. Tertemiz bir şekilde gayet güzel çıktı. Evet. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık bir dört beş kilo kadar gelir. Evet. Bu şekilde mumlarımızı değerlendirip dönüştürebiliriz. Burada maalesef istenmeyen arı ölümleri oluşmuş. Şimdi arılıkta yaptığımız için biz bu işi, arılar mumun kokusuna gelip burada buraya saplanıp kalıyorlar. Olmasa iyiymiş ama yapacak bir şey yok artık. Evet. Bu şekilde mumlarımızı değerlendirmiş olduk. Hava da bugün gayet güzel, günlük güneşlik bir hava var. Fırsattan istifade şurada birkaç kovana bakabilirsek iyi olur. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.